Evet arkadaşlar, <laughs> merkeze selamlar. Bugün muayene işlemlerimiz var. Onun için yola koyulduk. Çatalca'ya geldik. Ee, hava yağışlı ve serin. Çok sevmediğimiz bir hava.
Bir buçuk kilometre sonra sağa dönün.
Siz de duydunuz, bir buçuk kilometremiz kaldı zaten. Ee, neredeyse geldik sayılır. Daha önce de böyle bir videolar çekmiştik. Bakalım bu sefer e, yine muayene sürecimiz nasıl geçecek? Hep beraber bunları çekelim, sizinle paylaşayım istedim. Ee, öyle. Gene tekrar oralardan görüşürüz. Bir şeyler çekeriz. Evet arkadaşlar, şimdi muayeneye geldik. Aracımız burada. Muayene istasyonu şurada. Sıraya almak için abim içeri girdi. Ee, biz o sırada burada bekliyoruz. Şansımıza yanımıza bir yüz yirmi dört geldi. Bizim de takipçimizmiş. Biraz konuştuk kendisiyle. O da sıra için yerine gitti. Arabamız çamurlandı tabii biraz. Ama burada ağlayan güzellikler var. Şunlara da bir bakalım mı? Evet, ne haber? Ne haber? Ne yapıyorsun? Oo. Tatlış bunlar, tatlış. Öbürüne izin vermiyor. <laughs> Bakalım. Mavi camlar da buğulanınca iyice şey ortaya çıktı camlar. Süreç bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bugün böyle beraber videomuz olsun, vlog gibi. Zaten süreci biliyorsunuz. Neler yaşadığımızı. Daha önce de buraya iki yüz yedi kupeyle gelmiştik. Onun videosunu da şuraya yukarıya bırakıyorum. Onu da bir izlersiniz. Ee, bakalım. Devam edeceğiz. Önce şu arkada egzoz muayene işlemlerimizi yaptırmıştık ama ee, bugün yaptırmayacağız. Egzoz muayenemizin bitmesine daha var çünkü. Ee, onu dışarıda tekrar yaptıracağız. Yoksa onu da daha önce şurada egzoz emisyon ölçümü bölümünde yapmıştık. İtibariyle üç yüz seksen lira otuz yedi kuruş.
Ee, yılbaşından sonra yılbaşına yaklaşıyoruz. Bakalım zamlı tarifeyle ne kadar olacak. Evet, demin yüz yirmi dördünü çektiğimiz takipçimiz Bora ile buluştuk. Ne haber Bora?
Merhabalar. Sen nasılsın?
İyidir. Vallahi araban çok güzelmiş maşallah.
Teşekkür ederim. Biraz kirli ama olsun bugün. Biraz yağmur yağıyor.
Bugün hepimiz kirliyiz. Sevmediğimiz havalar ama.
Yapacak bir şey yok abi.
Aynen.
Arabacı adamların en sevmediği hava.
Aynen öyle. Araba da güzelmiş. Kaç model?
doksan dört.
doksan dört.
Makyajlı kasa.
Makyajlı. L P G de yok.
Yok. Orijinal hiç, hiç ellenmemiş. Öyle temiz. Kullanıyoruz orijinal cinsi.
Aynen. Şöyle bir dönelim etrafında.
Ofis alanında kayıt açtırılması gerekmektedir. Aynı sıra numarasıyla otopark alanındaki panodan takibinin yapılarak sıra numarası panoda yandığında ilgili kanal önüne aracın yanaştırılmasını
<laughs> Şöyle bakayım içine de. Sportline. Döşemeler. Maşallah. Maşallah. Taş gibi araba.
Sıra numarasıyla öncelikle ofis alanında kayıt açtırılması gerekmektedir.
<laughs> Şöyle geçeyim.
Aynı sıra numarasıyla otopark alanındaki
Böyle işte arkadaşlar, muayene sırasındayız. Böyle mutlu oluyoruz bizi takip edenleri gördükçe. Sonra görüşürüz Boracığım, sağ ol.
Güzel.
<laughs>
Muayene saatine girilmemesi sosyal mesafe kuralına uyalım. Muayene raporu muayene esnasında tüm araç sahiplerimiz en az bir buçuk metre sosyal mesafe koyarak beklemenizi önemli rica ederim. Aldığımız tedbirler biz vatandaşlarımız ve
Hadi hayırlısı arkadaşlar. <laughs>
Şansa da teşekkür ederim.
Bora, heyecanlı mısın?
İnşallah geçeceğiz. Bu da <laughs> olacak yani.
Peş peşe Bora'nın arabada şurada var. Gösterdim. Biz de bekliyoruz, evraklarımızı alacağız. Arabamız çıktı şurada. C L K. Plakaya bandrol yapışmış. Geçtik büyük ihtimalle ama bakalım eksikler neler çıktı. <laughs> İlla bir şey yazıyorlar. Hayırlı olsun abi.
Sağ olasın. Geçtik tabii ki o kadar masraftan sonra.
Şöyle göstereyim. İki tane hafif kusur var. Bu da her arabada çıkıyor. Yani kusursuz diyebilirim. <laughs>
Evet, aynen öyle, kusursuz. Daha bir ayımız da vardı yani, biz biliyorsun kar yağar mar yağar arabayı fazla çıkarmıyoruz.
Aha.
Hadi bir ay önceden bitirelim dedik. Geçmiş olsun diyoruz. <laughs> Ne
İyi, hadi hayırlı olsun. Geçmiş olsun.
Tam da soğuk havaya denk geldi.
Aynen, kar yağmadan işi bitirdik.
Şimdi Bora kardeşimiz de geçerse tamamdır.
İnşallah.
Tamam, hadi inşallah.
Bora geçmiş olsun.
Teşekkürler abi. Egzozdan kaldık. Olsun, problem yok.
Çünkü egzoz muayenesini yaptırmadığın için böyle direkt muayeneden geçtiğin için ama muayene tekrarı gerekmiyor arkadaşlar.
Aynen. Aynen.
Ama egzoz muayeneni de dışarıda yaptırınca bandrolünü alacaksın.
Geçersiniz aynen. Dışarıda yaptırın benden size tavsiye. <laughs>
<laughs> Aynen.
Şunu anladım abi yani. Burada yapılmaz. Tüm Türk'te yapılmıyormuş.
Durum vaz-, durum vaziyet bu.
Abi egzozdan kaldık sadece ama herhangi bir problem çıkmadı. Geçtik yani.
Araba geçti yani. İyi.
Aynen.
Geçti. İyi geçmiş olsun.
Teşekkürler abi.
Hayırlı olsun tekrardan.
Eyvallah abi.
<laughs>
Size de hayırlı olsun abi.
Ne olacak şimdi egzozu?
Egzozu yaptıracağım, tekrar randevu alacağım, geri geleceğim abi.
İki dakikada.
Aynen hallolur.
Bandrol yapıştıracaklar sadece. Bir o kaldı.
Aynen bandrol yapıştı.
İyi Boracığım, görüşürüz o zaman.
Görüşürüz abi.
Tekrar <laughs> görüşmek üzere.
Tanışma memnun oldum abi.
Tamam.
İnşallah abi. Tekrar muayene istasyonu görüşmek üzere.
Tamam. Tamam. <laughs> Bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Donduk.